Lütfen.
Şimdi bu kutu, evet.
Eğer vücudunuz elma tipi ise Dilara Koçak'tan size, bize öneriler.
Ne çıkabilir acaba, ne çıkabilir acaba?
Elma tipi.
Elma tipi olanlar bu kutunun içinden çıkan, çıkarıyorum.
Ha, ben de yardım edeyim o zaman sana.
Aa, tatam.
Bu güzel.
Yeşil çay içiyorlar.
Şöyle alayım.
Hemen alalım yeşil çayımızı.
Sırf onlar değil tabii biz de yeşil çay içelim. O kanıtlanmış bazı şeyler var yeşil çayla ilgili.
Evet, yeşil çayın içinde epigallokateşin gallat diye bir madde var. Yağ yakımını arttırıyor, karın yağlarını. Yeşil çayı eğer tiroid probleminiz yoksa, yüksek tansiyon, çarpıntı probleminiz yoksa günde 4-5 fincan içebiliyorsunuz. Karın yağlarının yanmasında etkili olduğu düşünülüyor. Elma tiplerine gelsin Zahide Yetiş'in elinden bu yeşil çay diyelim mi?
Vallahi güzel oldu.
Vallahi çok güzel oldu. Efendim sabah çayınız bizden olsun, yeşil çay olsun.
Yeşil çayı. Yalnız bir şey soracağım.
Sor.
Yeşil çay çok iyi güzel de tadı yani o kadar da ya Allah beni affetsin.
Aa.
Bir tadı tuzu da yok ki.
Aa.
Zorla içiyoruz bazen. Bunu tatlandırmak için bir şey yok mu?
Evet. İçine limon koyabiliriz, tarçın koyabiliriz, karanfil koyabiliriz ya da tam zamanı ayva dilimi koyun içine.
Ha. Güzel. Ha, bak bu daha güzel. Ayvamız yok değil mi Füsun abla?
Evet, ayva var mı Füsun abla?
Var mı? Süpersin.
Şahane.
Ay bunu çaya da koyabiliriz o zaman.
Tamam. Çok yakışıyor.
Ha?
Çok güzel kokuyor ayva.
Güzel. Doğru, süpersin.
İçecek mi? Söz mü?
İçerim valla.
Tamam.
Her sabah aynen öyle çünkü yeşil çayın içindekilerin zayıflatma etkisi ve sağlıklı kılma etkisinin yüksek olduğu biliniyor.
Evet. Tamam. Ayva geliyor. Ayva geliyor.
Tamam süper. Şimdi ayva geliyor.
Tamam. Elma.